Merhaba arkadaşlar, ben Onur Arkadaşlar ve bu arkadaşlar. Hani ben size arkadaşlar dün demiştim ya arkadaşlar, sizin için bir şey yapacağım diye arkadaşlar. Onu yapacağım arkadaşlar şimdi ben sürprizi. Bu arada arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu efsane sandık açılıyor her neyse arkadaşlar. Ben şuradaki arkadaşlar altı sandığı arkadaşlar açmıştım. Bir sandık geldi, sonra bir savaş yaptım. Bu arada şey arkadaşlar 6. arenadan 6. arenaya düşmüştüm de. Her neyse. Bu güzel arkadaşlar Destansı Pazar bölüm 1 yapacağız arkadaşlar. Destansı Pazar'da arkadaşlar, hani pazar günü arkadaşlar Destansı Pazar oluyor arkadaşlar. Destansı Pazar'da arkadaşlar bütün bu kartlar arkadaşlar biz destemizi yapıp arkadaşlar savaş yapacağız 2-3 tane. Ama söylüyorum ki arkadaşlar iki tane kart eksik olacak arkadaşlar. O kartı da arkadaşlar ben yine arkadaşlar gözlerimi kapatıp arkadaşlar seçeceğim. Gözlerimi kapatıp arkadaşlar ben şöyle şey yapıp arkadaşlar bir yerden seçeceğim. Arkadaşlar şöyle mesela basıyorum, onu alacağım. Şövalyeyi falan filan. Önce arkadaşlar Destansı Pazar'da ne var bakalım. Birinizi Goblin ya. Ben şu X haritasından Goblin tamam. Minyon sürüsü. Yok. Enderli kasasından. Mini Pekka. O da enderli kasasından olmalı mı? Tamam. Aldık. 3 slasher. Dur ya, ben şunu ya da şuraya alayım da. Korumalar, korumalar, korumalar. Ve böyle golem. Ezberleyeyim ya ben bu desteği. Ama bir iki bir şeyler yapıyorum. Şimdi arkadaşlar gözlerimi kapatıp arkadaşlar şöyle basacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, gözlerimi kapatıyorum. Dur ya, basmıyor ki. Ses geliyor mu? Basmamışım. Hadi hadi. Ne geldi? Alev yumruğu yapsaydı. Mega dal kavuğu geldi. Dur ya, 6 değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa, dondurma da var. Arkadaşlar dondurma yeni akşam bir tane buldum şimdi. Hadi. Ne geldi? Büyücü. Ama cidden arkadaşlar gözlerimi kapatıp arkadaşlar yaptım. Yoksa arkadaşlar ben de kesinlikle alev yumruğu alırdım.
Arkadaşlar. PK. Yanlış yazmış arkadaşlar ismini arkadaşlar. İkinci iki tane olmayacaktı. Ama şimdi arkadaşlar doğru düzgün bir şey yaptım hiç bilmiyorum çünkü arkadaşlar adamda kıvılcım varmış. Ne kadar bakın arkadaşlar yavaş olduğundan dolayı arkadaşlar çok işe yarayacak ve kıvılcıma karşılık kule görmeyecek. Ben anlamıyorum ki arkadaşlar niye adamlar hep böyle geliyor ya bana. Şanssızlığım arkadaşlar, benim için şanssızlığım bu. Destansı pazar günü arkadaşlar kötüymüş demek ki. Her neyse arkadaşlar. Ben bu işte arkadaşlar bir iki haftada arkadaşlar bir yaparım. Ölün. Sen benim paketimi görsün, benim paketim daha güçlü. Alev ruhlarına vur bir tek. Böyle arkadaşlar. Ne biçim uçuyorsun sen ya? Sen kuleye yetişene kadar var ya yıllar geçer. Daha kuleyi hiç vurmadık arkadaşlar. Golem fırlatmak zorunda kalacağız. Aa, benim de arkadaşlar 3 silahşörüm aslında 5 level arkadaşlar. Kapıştıralım mı adamları? Hadi kapıştıralım. Kimin arkadaşlar 3 silahşör yenecek onu kapıştırıyor şu an. İkimiz hiçbir şey yapmıyoruz kardeş. Anlaştık. Anlaşmanın şifresi ne arıyor herhalde. Onu yine yaptı arkadaşlar adam ya. Arkadaşlar bunu normal destemle yenemem zaten arkadaşlar. Çünkü adamda şeyler var arkadaşlar. Alev ruhları var. Kıvılcım var. Bilmem madenci var. Ben bunu arkadaşlar normal destem bile yenemem ki ben bu adamı. Vermeye ziyan olacak bu. Arkadaşlar kuleyi aldık mı aldık arkadaşlar kuleyi çok güzel bir şekilde. Ama hak ettik arkadaşlar kuleyi almayı yani. Ama çok güçlü. Hayır vuramazsın oraya. Vuramazsın dedim. Vuramazsın dediysen vuramazsın. Ya seni kıvılcım ya vurma kuleyi. Hani arkadaşlar 5000 kupada arkadaşlar bir insan var ya arkadaşlar chat diye arkadaşlar bir insan var ya. O adam gibi arkadaşlar aynı arkadaşlar o adam ya. Hiç acımadan arkadaşlar geliyor. Destansı pazar gününde arkadaşlar şu iki kart arkadaşlar nereden değiştirip yapacağız? Savaş savaş arkadaşlar değiştirelim hadi. Ne geldi? Yavru. Tabii ki de bakmadım.
Ne gelecek acaba? Roket arkadaşlar, destemde kullandığım bir şey. Arkadaşlar ya, arkadaşlar bu deste arkadaşlar benim kullandığım desteydi. Şu desteği arkadaşlar ben destekleyecektim. Her neyse arkadaşlar, önemli değil. Arkadaşlar ben zaten arkadaşlar o destemde ben kullanıyorum arkadaşlar. Roketi çok işe yarıyor. Bir kez arkadaşlar oyun sayesinde maç yendim aslında. Oyun sayesinde olmasa belki yenerdim de. Böyle bir level arkadaşlar adam geçti arkadaşlar. Bayağı 3 level yüksek olduğumuza göre arkadaşlar kesin yeneceğiz arkadaşlar biz bu adamı. Çok kötü, çok kötü geldi o. Adam şu an arkadaşlar çok kötü geliyor. Mini Pekka'mı çünkü fırlatacağım derken anca hiç flash vuramaz. Bana şu anda bir flash diyecektim yani hiç flash vuramadı, çok iyi oldu bu. Böyle adil olmadı ki akşam biz akşam adamdan 3 level yükseğiz tabii. Oo. Dünyanın en hızlı 3 tacını arkadaşlar yapacağım arkadaşlar. Bir video arkadaşlar böyle yapmayı arkadaşlar düşünüyorum artık. Dünyanın en hızlı arkadaşlar 3 tacı oldu bu sanki. Yine değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu desteği sevdim. Her neyse hadi. Ya fırın ya arkadaşlar. Bana arkadaşlar geçen sefer arkadaşlar ben böyle kendi kendime böyle şeyler yapıyordum arkadaşlar. Fırın gelmişti. Alev fırını gelmişti. Büyücü gelmişti. Ya Ejderha gelmiş arkadaşlar. Her şey arkadaşlar niye alevli ya? Bari cehennem ejderhası gelsin. Ha. Mini Pekka'ya bastık da Mini Pekka var bizde. Mezar ya arkadaşlar. Mezarı ben seviyorum arkadaşlar. Mezar kullanmadığım bir kart ama arkadaşlar hep çok güzel bir kart mezarda. Böyle bir bize fırlatalım. Abi şey. Adam da mı mini Pekka fırlattı? Adam da mini Pekka kullanıyormuş. Bu çok kötü oldu bizim için. Adamın daha hiç kulesine vuramadık ya.
Korktuğum şey arkadaşlar buydu ya. Korktuğum şey arkadaşlar buydu. Dev dev. Dev arkadaşlar kullanılan bir kart arkadaşlar. Popüler arkadaşlar oldu artık dev. Gerçek dev arkadaşlar popüler acaba nasıl oldu ya hayat. Berat için arkadaşlar keşke öyle koymasaydım. Öyle olsun. Hadi iskeletler ya. Alın şu goblinleri. Bravo size. Önce kule yardım etti. De her neyse. Arkadaşlar ben de arkadaşlar var ya yan taraftan arkadaşlar ben dalayım ya üst flaşörle. Adamlar arkadaşlar böyle madem adillik yapmıyorsa ben böyle adama yaparım. Fırın. Fırın gel. Fırın neyle vuruyorsun ya? Kulemizi kaybettik arkadaşlar. Ama zaten arkadaşlar kendi kulesini kaybedecek birazdan. Korktum şey işte arkadaşlar. Bunun için adam şimdi arkadaşlar okları da fırlatacak. Aa fırlatmadı. Fırlattı. Çok akıllı bir şey yaptığını söyleyemem. Bana bunu yaptığını ödeyeceksin. Bana yaptığın her şeyi ödeteceksin ben sana. Ödeteceğim. Öfke fırlatacak şimdi arkadaşlar. Adamın zaten taktiğini verecek arkadaşlar. Goblinler öfke. Şef. Ne yapıyorsun bebeğim? Şef arkadaşlar çok kötü bir şey yaptı. Şu an şef kötü bir şey yaptı. Diyedok. Diyedok sen ne yapıyorsun Diyedok abi? Diyedok abi en azından baby. Ben en azından 2-1 bitsin şu maç ya. En azından bir taç alayım. Şansıma. Kulenin canı arkadaşlar 72 kaldı. Destansı pazar arkadaşlar bu kadar da olmaz ya. 3 sandık hazırlanmış. Efsanevi hiç. Her neyse arkadaşlar yakın arkadaşlar bir efsanevi daha alacağız biz. Buradan. Kesin arkadaşlar laf çıktı cehenneme arkadaşlar gelmez. Daha çok arkadaşlar böyle tip arkadaşlar video arkadaşlar sadece like atmayı arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Ve yorum arkadaşlar bekliyorum arkadaşlar. Hangi bir soru olursa arkadaşlar like sadece like'larınızı arkadaşlar ve yorumlarınızı atın. Ve arkadaşlar abone değilseniz arkadaşlar abone olun arkadaşlar ve bütün videolarımı seyredin. Ve hoşça kalın. Hoşça kalın.